Hemen göstersinler, dal kılıç olur, düşmanı harap iderüz ve kralın tacı tahtını başına geçirip Kızıl elmaya dek giderüz. Koca Sekbanbaşı. Kızıl elmaya, Kızıl elmaya, Kızıl elmayacak gideceğiz. Zamanın Süleyman'ı ansızın, kükremiş bir tufan halinde akseden bu naraları duydu. Otağında yalnızdı. Yarım saat evvel dağılan divanın cenk için gösterdiği kahraman arzuyu düşünüyordu. Bugün yalnız vezirleri değil, kazaskerleri, defterdarları, nişancıları, ağa, kethüda yani kahya, serdar yani başkomutan, yayabaşı, bölükbaşı, vekili harç gibi yeniçeri zabitlerini, hatta solakları bile çağırmış, hepsini huzurunda toplamıştı. Hepsi, "Kaftan'a kadar arkandan gelmeye hazırız padişahım" diye ayaklarına kapanmışlar, gözlerinden sevinç yaşları dökmüşlerdi. İşte şimdi sefer kararı ordu içine yayılmış olacaktı. Otağın biraz uzağında küçük meşe ormanının nihayetindeki mahşerde deminki divanın sevinci büyük bir heyecan ummanı gibi kaynıyor, kabarıyor, kabarıyor. Bu ummanın görünmez, işitilir dalgaları yakın ufukların bulutlu sahillerine değil, sanki bütün cihanın takına, kapısına çarpıyordu. Kızıl elmaya, kızıl elmaya, kızıl elmayacak! Padişah tahtından yavaşça ayağa kalktı. Sağ elini altın koltuğa dayadı. Gökten inen, manası anlaşılmaz bir sese kulak verir gibi başını büktü. Ordunun velvelesini dikkatle dinledi. Kızıl elma, Kızıl elma. Bu ismi şehzadeliğinden beri binlerce defa duymuştu. Sonra tekrar tahta oturdu, gözlerinin üstüne kadar eğilmiş Yusufiyesini geri itti, gayet çıkık geniş alnını esmer uzun parmaklarıyla tuttu, düşündü, düşündü, Kızıl elma neresi diye mırıldandı. Şarkta olsun, garpta olsun, sefere çıkarken galeyana gelen asker hep Kızıl elmaya diye bağırışıyordu. Bu narayı Yeniçeri kışlalarında, sipahi ocaklarında, geçit resimlerinde, hatta İstanbul'da sarayın iç bahçesinde bile duymuştu. Kızıl elma neresiydi? Üvez rengi sırmalı perdenin arkasında nöbet bekleyen Mahmud'u çağırdı. Sadrazama söyle, vezirlerle beylerbeylerini, kazaskerleri toplasın, hemen karşıma gelsin, dedi.
Yarım saat evvelki büyük divandan çıkan vezirler, niçin yine huzura çağrıldıklarını ürkek bir ıstırap ile merak ediyorlardı. Ahmet Paşa ile Hadım Ali Paşa'nın arkasından kazaskerler, Sokullu Mehmet Paşa, Haydar Paşa, Ayas Paşa, İskender Paşa gözleri yerlerde otağa girdiler. Birer birer tahtın saçağını öpüp el bağladılar. Padişah henüz tülbent sarılı, çifte tuğlu Yusufiyesini yine çok öne eğmişti. Kaşları hiç görünmüyordu, yüzü her vakittekinden daha sertti. İnce işlemeli direkler üstüne kurulmuş donuk zümrütten bir kubbeyi andıran otağın loş sükunetini, "Kızılelma neresidir, içinizden bileniniz var mı?" sorusu bozdu. Kimse cevap veremedi. Herkes önüne bakıyordu. Padişah, "Bunu sormak için sizi çağırdım," dedi. "Otağımızın etrafında daima bu narayı işitiriz. İşte bakınız, yine Kızıl elmaya, Kızıl elmaya diye bağırışıyorlar. Burası neresidir? Binlerce defa ismini işittiğim bu memleketin neresi olduğunu öğrenmek isterim." Tamışvar Fatihi Ahmet Paşa kekeledi. "Viyana olsa gerek padişahım." Padişah öteki vezirlere döndü. "Öyle mi?" Ne evet ne hayır diyebiliyorlar, önlerine bakıyorlardı. Padişah, orduya getirdiği kaplan postlu, kurt taçlı, çekirdek mahmuzlu, tekne kalkanlı, tepeden tırnağa kadar demire gark olmuş, elleri kostaniçeli, ak kızıl bayraklı, emsali görülmemiş mükemmel alayıyla 2 gün evvel teveccühünü kazanan Rumeli Beylerbeyine sordu. "Sokullu, sen söyle, Kızılelma neresi?" "Roma olsa gerek padişahım." "Ne biliyorsun?" "Öyle sanırım." "Sanmak bilmek değildir." Padişah sırasıyla alim kazaskerlere de sordu. Kızıl elma için kimi Çin, kimi Maçin diyordu. Ayas Paşa, Hint'tir. Haydar Paşa, Sint'tir. İskender Paşa, Kafdağ'ın arkası olsa gerektir, dedi. Büyük padişah anlamak istediği şeyin kimsenin bilmediğini görünce canı daha beter sıkıldı. Tahtın koltuklarını asabiyetle tuttu. Adeti olmayan bir hiddetle kazaskerlere döndü, acı acı gülümsedi. "Yazık sizin ilminize." Her şeyi biliyoruz sanan bu Horasani kavuklu başlar, uğradıkları hakaretin altında hafifçe sallandılar. Onlar her şeyi kabul edebilirlerdi, lakin cahilliği asla. Ortalarından kara sakallı, bastı bacak, şişman bir fakih bir adım ilerledi. Bu hem en alimleri hem en cesurlarıydı. "Padişahım," dedi, "bu kızıl elma halk kullarının uydurduğu bir efsanedir. Ne aslı vardır ne faslı. Bir hakikat değildir ki biz bilelim. Halksa padişahım bilmez söyler."
Zamanın hakimi Süleyman'ı altın koltuğa dayalı elini kaldırdı. Halkın dediği, hakkın dediği. Bodur asker bu sözden bir şey anlamadı. Padişah devam etti. Bu bir hakikattir. Madem ki halk söylüyor, halktan gelen ses hakkın sesidir. Ona efsane denmez. Mutlaka bir aslı vardır. Fakat siz bilmiyorsunuz. Ne şeriatte ne ilimde böyle bir isim yoktur ki adlandırılmış olsun. Ne şeriatte ne ilimde böyle bir isim yok diyorsun. Evet padişahım. Lakin örfte yok mu? Fakih düşündü, önüne baktı, yok diyecekti. Fakat işte sefer eğlentisi yapmaya başlayan büyük ordunun velvelesi içinde kızıl elmaya naraları birbiri arkasına çakan şimşekler gibi gürlüyordu. Asker yalnız sefere gideceği, muharebeye gideceği zaman değil, hatta şımardığı, isyan ettiği vakitlerde bile bu narayı savurmuyor muydu? Bu daima taşan, kabaran, coşan bir kuvvetin ne olduğu bilinmeyen bir gayesiydi. Daha medresede mini mini bir çömezken sipahi Yeniçeri bölüklerinin bu narayı bastıklarını işitirdi. Bunu iyice hatırlıyordu ama aslının ne olduğunu merak edip öğrenmemiş, okuduğu metinlerde bu isme dair bir şeye rast gelmemişti. Yutkundu. Önünde bağlı duran ellerini sıktı. Artık kızıl elma örfte yoktur diyemezdi. Çünkü işte duyuyordu. Var padişahım, dedi. Öyleyse müsemması, yani ismini alan varlığı da var. Fakih sustu, kızardı. Bir adım geriledi. Yine önüne baktı. Örfün hakikatini şeriat de tasdik etmiyor muydu? Padişah bunu bilen fazıllardandı. Karşısında safsataya imkan yoktu. Öbür kazaskerler arkadaşlarının mağlubiyetine bakarak ağız açmadıklarına için için seviniyorlar, sükût sözden hayırlıdır hikmetini hatırlıyorlardı. Padişah yine acı acı güldü. <laughs> Dünya ne tuhaftır, dedi. Siz işte bu halkın başlarısınız, bu halkı idare edersiniz. Halbuki onun istediği şeyin ne olduğunu bilmezsiniz. Lakin hakim padişah, kahraman, arif, fazıl, şair olduğu kadar da insaflıydı. Her şeyi evvela kendi nefsinde muhakeme eder, her hükmü, her kararı vermezden evvel bir kere kendi vicdanından geçirirdi. Huzurundaki kulları sualine bir cevap bulamamaktan kıvranırlarken o da sıkıldı. İçinden gelen bir sesle kendi kendine sordu. Ey Süleyman! Bunlara sorduğun şeyin ne olduğunu acaba kendin bilir misin?
Bilmem ama sezerim. Azıcık ferahladı. Sezdiğini düşünmeye başladı. Bu tabiatın, ilmin, irfanın ötesinde bir hakikatti. Evet, işte Kızıl Elma ne olduğunu sanki biliyor fakat söyleyemiyordu. Halbuki bu vezirler, kazaskerler, beyler beyleri, hayır, hiçbir şey sezmiyorlardı. Birisinin lafı ötekininkine uymuyordu. Kimi Çin, kimi Hint, kimi Sind, kimi Viyana, kimi Roma diyordu. Kızıl Elma bunların hiçbiri değildi. İçinden, belki hepsinden daha kıymetli bir yer, dedi. Sonra utançlarından kızaran kullarına sordu. Kızıl Elma'nın neresi olduğunu kimden öğrenebiliriz? Herkes önüne bakıyor, yanlış bir şey söylememek için kimse ağzını açmıyordu. Yalnız İskender Paşa, "Padişahım," dedi. "Kazasker kullarının ilimleri kitaptandır. Vezir kullarına biz kölelerine gelince öyle derin alimlerden değiliz. İşte ne kadar bilgisiz olduğumuz suali hümayununuzla meydana çıktı. Bin alimin bilemediğini bir arif bilir derler. İrade buyurun, bir arif bulalım ona sorun." Arif kimdir? Bilmeyip sezen padişahım. Sonra İskender Paşa, saf bir askerin basit mantığıyla, kızıl elma kızıl elma diyen halkın mutlaka bir şey murad ettiğini, kuşların ötüşünde bile kendi dillerince bir mana olduğunu söyledi. Kısa boylu inatçı kazasker, halkın ne söylediğini ne istediğini asla bilemeyeceğini tekrar iddia etti. Padişah, İskender Paşa'ya çıkıp gizlice ordunun içine girmesini, nümayiş alayında bağıranlardan rastgele 3 kişi tutup huzuruna getirmesini irade etti. İskender Paşa çıkınca padişah kazaskerlere örfe dair ayrı ayrı sualler sormaya başladı. Vezirlerle beylerbeyleri anlamadan dinliyorlardı. İskender Paşa biraz sonra otağa girdi. "3 kişi tuttum padişahım," dedi. "Evvela bir tanesini getir bakalım." İskender Paşa, otağın heybetinden, görkeminden ürkerek sapsarı kesilmiş, başında perişanisi yani kavuğu dağılmış, tir tir titreyen bir adamı soktu. Bu uzun boylu, pala bıyıklı, kuvvetli bir garipti. Orduda ayakkabıcılık yapan serserilerden biriydi. Otağ kapısının dışındaki kapıcıların öğrettikleri gibi tahta doğru gitti. Yeri öptü, ayağa kalkmadı. Kolları göğsünde bağlı, dizüstü kaldı. Padişah sordu. "Kızıl elma, kızıl elma dersiniz, bu neresi?" Garip, işledim sandığı cürümden beraat için, Herkes bağırır padişahım, ben de bağırdım, dedi. Neye bağırdığını sormam. Kızılelma neresidir onu söyle. Garip tereddüt etmedi. Padişahımızın bizi götüreceği yer, dedi. Orası neresi? Padişahımız bilir. Padişah İskender Paşa'ya döndü. İkincisini getir bakalım, dedi. Dizüstü duran garip, vezirlerin işaretiyle kalktı, geri geri gitti, perdenin yanında dikildi. Bu sefer huzura getirilen, tıknaz, esmer, beyaz keçeli, afacan bir yeniçeri neferiydi. Serbestçe yürüdü, saçağı öptü, kalktı, el bağladı. Padişahın kızılelma neresi sualine düşünmeden, önümüze düşüp bizi götüreceğin yerdir padişahım cevabını verdi. Orası neresi? Sen bilirsin padişahım. İskender Paşa üçüncüyü huzura soktu. Bu geniş omuzlarına baratasının uçları düşen genç bir bostancıydı. Kızılelma neresi? Atınızın gittiği yer padişahım. Orası neresi? Neresi olduğunu ancak padişahım bilir. Evet, orası ne Hint, ne Sind, ne Çin, ne Maçin, ne Viyana, ne de Roma'ydı. Padişah huzurundakilere, gördünüz ya, dedi. Üçünün de cevabında bir fark yok. Hakikat bir. Kızılelma benim gitmek istediğim yer işte. Hakk'ın beni göndereceği yer. Doğrusunu söyleyen bu üç kişiye hemen üçer yüz kese akçe ihsan etti. Artık Kızıl elmaya, Kızıl elmaya naraları çoğalıyor, taşıyor, daha ziyade yaklaşıyordu. Padişah birdenbire Hakk'ın kendini göndereceği yeri düşündü. Nihayeti bulunmaz hak yolunun, hakikat yolunun gittiği Kızılelma denen bu cennet karşısında Viyana, Roma, Hint, Sind, Çin, Maçin bir takım fani harabelerden başka bir şey miydi? Başını salladı, arkasına dayandı, iri siyah gözlerini ufattı. İlahi, manevi bir zevke varmış gibiydi. Tedbirli vezirlerinin, alim kazaskerlerinin, kahraman beylerbeylerinin tekrar saçak öpüp çıkışlarını görmedi bile. Otağın kapısında, onlar da şimdiye kadar asla ulviyetinin, ihtişamının farkında olmadıkları muazzam bir manzara karşısında donup kaldılar.
Sefer eğlentisi yapan yüz binlerce asker kol kol olmuş, cirit oynayarak, kaynaşarak otağ etrafında geniş bir daire çeviriyorlar. "Kızıl elmaya, kızıl elmaya!" naralarıyla sanki hayalin eremeyeceği derecede yüksek, pek yüksek bir arşa doğru kalkanlardan kanatlarıyla uçmaya hazırlanıyorlardı. Ömer Seyfettin.